Değerli arkadaşlarım, hücre bölünmesinin evreleri aşağıdaki seçeneklerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Şimdi biz şuna çok hakimiz. Sırasıyla soruları son 5 TUS'tur çok fazla arttı. Yani sıralama sorusu. Daha önceden bir tane 2-3 sınavda bir gelirken artık son 2-3 sınava baktığımızda bir sınavda 4 soru gelebiliyor. Yani bu sıralama evre sıralaması olabilir, fizyolojik basamak sıralaması olabilir. Sıralama sorularına bilhassa dikkat etmek lazım. Notu okurken de kas kasılmasını mı okuyoruz? Kas kasılmasının fizyolojik sırası. Görmeyi mi okuyoruz? Fizyolojik sırası. İşitmeyi mi okuyoruz? Fizyolojik sırası. Bir nörotransmitter egzositozunu mu okuyoruz? Fizyolojik sırası. Şimdi beraber bakalım hücre bölünmesinin evrelerine. Genel olarak buradaki kısaltmamız ne? İP mat kısaltması. İnterfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz şeklinde. Bu birinci kısmımız. Şimdi burada bize aşina olmayan ve gelebileceğini beklediğimiz sorulardan bir tanesi profazın kendi içerisinde 4 evreye ayrılması. Biz biliyoruz ki bu 4 evreden bizim için sadece bir tanesi önemli. Primer oosit birinci mayoz bölünmenin diyoruz. Profaz evresinin diploten aşamasında bekler diyoruz. Orada her zaman profazla diploten kelimesini meç etmemiz gerekiyor. Devam edelim. Bu şekilde ip mat bizim mitoz bölünmenin fazlarını gösteriyor. Hücre siklusunun interfaz evresinde nükleer membranın kromatine bağlanmasına destek olan protein aşağıdakilerden hangisidir? Biz biliyoruz ki hücrelerin çoğu normal şartlar altında interfaz aşamasında bekliyor. Bu beklediğimiz sorulardan bir tanesi. Eğer herhangi bir bölünme yoksa interfaz aşamasında bekliyor. Bu bir. İki. İnterfaz aşamasında nükleer laminanın etrafındaki kromatin neye bağlanır sorusunun yanıtı aslında lamin proteini. Hocam bir lamini hatırlamaya çalışalım. Lamin proteini neydi? Bizim için aslında nükleer zarfın içerisinde bulunan, çekirdeğin yapısını koruyan çekirdeğin ara filamanıydı bizim için. Dolayısıyla tüm hücrelerde hangi ara filaman vardır diye bir soru gelse ben eritrosit hariç hepsinde ne vardır derim? Lamin vardır derim.